Kaseye alıyoruz. Yeşil soğanları içine atıyoruz. Arkadaşlar çok güzel patlıcanlı yemek tarifim var. Beğenip yorum yapmayı videonun sonuna bırakmayın. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Son zamanlarda YouTube'da viral olan en çok izlenen patlıcan videosu var. Yurt dışında bakıyorum atıldığı gün 10 milyon, 15 milyon, 20 milyon izleniyor. Şimdi ben size o videoyu çekeceğim. Bütün malzemelerim aynı olacak. Sadece tek farkı yeşil soğan olacak. Ben içine fazladan bir tane yeşil soğan koyacağım. Yeşil soğan da daha çok aroma, daha çok lezzet kattığından dolayı. Tabi bunun da bir tekniği var. Onu da göstereceğim. Önce patlıcanlarımızı şöyle bir ayarlayacağız. Yani sağa sola yuvarlanmayacak şekilde olacak. Şöyle birer de bastıralım. Patlıcanları yıkadım getirdim. Saplarındaki yeşil yeri almıyorum. Şöyle göstereyim. Bunlar duracak. Hemen patlıcanları şöyle nasıl durabiliyorsa o şekilde koyduk. Elimizde pipet vardı. Onunla deneyeceğiz şimdi. Patlıcanları tahtaya kadar kesmeyeceğiz. Sonuna yanaştığımız zaman orayı kesmeyeceğiz, koparmayacağız. Şu baş tarafıyla son tarafını biraz etli bırakacağız. Hemen patlıcanları şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz? Birincisi hazır. Hemen bunu borcama alalım. İkincisini de göstereyim. Zaten pipete değdiği zaman kendiliğinden oynuyor. Çok da pipete değmesini istemiyorum bıçağın. Pipet sadece kendimizi garantiye almak için. Şuraya da şöyle hafiften çizik atalım. İkincisi de hazır. Şimdi şöyle yaparken bir de kopuyormuş.
Bunu yurt dışında yaparken alüminyum folyoya sarıyorlar kenarlarından dağılmasın diye. Alüminyum folyo sağlıksız olduğundan dolayı ben alüminyum folyoya sarmayacağım. Sağlıklı olsun. Tabii ki görselliği onun kadar güzel olmasa da sağlıklı olması bizim için daha önemli. Şöyle elimizde tuz var. Şöyle bir yapalım. Şu aralara gelecek şekilde tuzu bir atalım. Biraz sonra zaten yağladığımız zaman ne olacak? Hepsi birbirine karışmış olacak. Arkadaşlar bunların her katına bir tane sarımsak koyacağız. Doğradığımız sarımsakları çok ince doğrayacağız. Sarımsaklar kalın olursa ne yapar? Şeklimizi bozar. Hemen şöyle bir elimize alalım. Daha sonra da sarımsak kullanacağız bunlardan. Her araya ince ince birer parça sarımsak atacağız. Gelişi güzel. Hemen bunu kenara alalım. Buraya zeytinyağımızla kasemizi getirelim. Yarım çay bardağı zeytinyağımız var. Onu boşaltıyoruz. Hemen sarımsakları ince ince doğruyoruz. Yağın içine sarımsağı attık. Bu yemek sarımsağa doymuyor. Hemen şöyle zeytinyağımızı bir karıştırıyoruz. Bu artan zeytinyağını daha sonra şeyde kullanacağız. Yeşil soğanlarda kullanacağız arkadaşlar. Maydanozda kullanacağız. Fırçanın gücü yetmedi. Patlıcanları kestiğimiz araları ayırmaya. Hemen şöyle bir tatlı kaşığıyla. İşlem bu kadar. Önceden ısıtılmış 190 derece fırına atacağız. Ortalama pişme süresi 40 dakika. 40 dakikada pişmezse ben size söyleyeceğim. Önceden ısıtılmış 190 derece fırına atıyoruz. Orta bölüm atıyoruz. Fırın fanlı fansız fark etmez. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Patlıcanlar fırında pişerken hemen yıkayıp getirdiğimiz maydanozumuzu ince bir doğrayacağız. Maydanozumuz hazır. Şimdi bir parça da şöyle göstereyim. Yeşil soğan doğruyoruz. Yeşil soğanı çiğden kullanırsak çok lezzetsiz olur. Yeşil soğanın kokusu olur. Biz bunu kızartacağız. Çok güzel bir aroma kokusu çıkacak ortaya. Burada 3 diş de sarımsağımız var. Bunu da çok ince doğruyoruz.
Sarımsağımız da hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Hemen ocağımızın altını yaktık. Tavamız küçük, ocağımız büyük. Onun için en kısık dereceye getirdim. Tavamızın sapını yakmayalım. Az önceki zeytinyağımız içinde gördüğünüz gibi sarımsak parçaları da var. Şöyle bakın, içinde çok az bir sarımsak var. Ocağımız en kısık derecede. Çok dikkat edeceğiz. Yağ yakmayacağız. Yağ ısındığı gibi diğer malzemeyi katacağız. Buradaki ince ayrıntıya çok dikkat edin arkadaşlar. Yağımız yeteri kadar ısındı. Görüyor musunuz? Neredeyse yanacak. Hemen yağın altını kapatıyoruz. Yağımızı kaseye alıyoruz. Daha fazla bunun kaynamasına izin vermiyoruz. Yağımızı kaseye aldığımız gibi hemen burada göstereyim. Hiçbir yere gitmeden yeşil soğanları içine atıyoruz. Şunu şuraya koyalım da daha rahat gösterelim. Arkadaşlar şöyle bakın, yağın sıcağıyla hala yeşil soğanlarımız ne yapıyor? Pişmeye, kızarmaya devam ediyor. Aroma kokusunu verecek. Yeşil soğan kokusu, lezzeti farklı bir şeye dönecek. Arkadaşlar patlıcanları fırından getirdik. Bu da üçüncü patlıcanımız. Şimdi burada yeşil soğanla sarımsağımızı, zeytinyağımızı ne yapmıştık? Kavurmuştuk. İçine şöyle bir tutam maydanoz atıyoruz. 3 diş dövülmüş sarımsak atıyoruz. Yani ince doğranmış sarımsak atıyoruz. Bunları bir karıştırıyoruz. Baharat kullanmıyorum. Sadece zeytinyağına çok az bir tuz atıyorum. Tuzu daha önce patlıcanda kullandığımız için az atıyorum. Hemen şöyle aralarına girecek şekilde. Tabii bu zeytinyağlı patlıcan olduğu için hiçbir yerine hiç etmiyor. Şöyle dibinde döküyoruz. Arkadaşlar yemeğimiz bu. Şöyle bir gösterelim. Videonun sonunda tadına da bakacağım. Onu da göstereceğim. Sayfamda 1800'ün üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Hemen şöyle bir tanesinin tadına bakalım.
Şöyle yağını da bandıralım, zeytinyağına. Üstündeki maydanozları alalım. Arkadaşlar, lezzeti çok hoşuma gitti. Sadece biraz tuzsuz. Bizdeki adı, bunun bizdeki adı olsa olsa zeytinyağlı patlıcan olur. Bir kere tadına baktım. Zeytinyağlı patlıcan olarak çok güzel bir lezzet.
Arkadaşlar,
Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.